Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda gerçekten özellikle vatandaşlarımızı, özellikle İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımız diyoruz. Çünkü İstanbul depremini çok konuşuyoruz özellikle. Tabii ki hep kendimizi çaresiz hissediyoruz. Devletten bir şeyler bekliyoruz. Ne olacak, ne yapacak, binamız yıkılır mı, yıkılmaz mı, kontrole gelmediler gibi. Ama tabii ki bir yandan da bunlarla ilgili neler yapabiliriz, hayatımızı nasıl kurtarabiliriz, sevdiklerimize nasıl bir şey olmaz diye düşünen sektörde hem mühendisler hem mucitler var. İşte bir tanesiyle beraberiz bugün. Hem de kendisi Mucitler Derneği Başkanı olarak bir hizmet üretti. Ve bununla ilgili bizle beraber şu anda o hizmeti tanıtacağız, sizlere anlatacağız. Çünkü bizim de bir yandan vazifemiz bunları vatandaşlara iletmek. Mehmet Faysal Memduhoğlu ile birlikteyiz. Kendisi Hidrooks firmasının kurucusu. Bir deprem kabini geliştirdi ve bu kabini biz yerinde ziyaret ediyoruz şu anda. Hem detayları dinleyeceğiz hem kabine bakacağız ama öncelikle hoş geldiniz diyelim Faysal Bey.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Tabii ki şimdi deprem hepimizi üzen, korkutan, perişan. Aslında deprem değil, sohbetimizde de söyledik. Cahillik maalesef ki işte o bürokratların işini yanlış yapan müteahhitlerin yüzünden olan kayıplar bunlar. Siz de çok güzel bir şey geliştirmişsiniz. Ama şimdi deprem kabinini konuşmadan önce ben önce sizi birazcık tanımak istiyorum. İzleyicilere tanıtmak istiyorum. Kimdir Mehmet Faysal Memduhoğlu?
Ben de kısa olarak anlatayım. Adım Mehmet Faysal Memduhoğlu, Mucitler Derneği Başkanıyım. Siirt Tilloluyum. Muhtemelen siz icatla ilgili, yaptığımız bu depremle alakalı icatla ilgili soru soracaksınız.
Evet.
Belki de şunu soracaksınız, nereden geldi aklınıza diye.
Kesinlikle.
Doğru. Ya aslında bizim de ülkenin yaşadığı hali takdir etmemek, düşünmemek, ben başka türlüsünü anlayamıyorum. Yani biz çok kötü bir durumdayız. Fay hattının içindeyiz ve çok güzel bir ülkenin içindeyiz. Ama bunun için çok doğru kararlar almamışız. Hem geçmişte almamışız, çok kötü binalar yapılmış. Mesela İstanbul'u örnek alırsak, 50-60 yıllık binalar ve çok kötü şekilde yapılmış binalarımız var.
Evet.
Bunların en ufak bir sarsıntıda yaratacağı drama, hüzün, ben onu tasavvur edemiyorum, tasavvur etmek de istemiyorum. Çok büyük bir hadise başımıza gelecektir. Ülkenin bekasıyla alakalı bir durum gelişecektir. Şimdi ülkenin bekası meselesini bilmiyorum o kadar zamanımız var mı? Ben anlatırım nasıl yansıma yapacağını. İstanbul zaten bizim esas kusurumuz biraz bilim adamlarını dinlememek. Dinlerken de böyle öylesine dinliyoruz. Bir önemsememek. Ya bu şimdi bizim bu enerjiyle alakalı olan deprem uzmanları çok muazzam çabalar harcıyorlar, söylüyorlar, uyarıyorlar ama yani derler ya bir arpa boyu yol alamıyoruz. Alamıyoruz, almıyor. Vatandaş almıyor.
Bir konu var, onu söylemek istemiyorum çünkü ecele bağlanıyor konu. Ecel tamam amenna ama tedbirle beraber anmak lazım bu konuyu. Tedbiri almamışsanız bu Yüce Allah'ın emrini yerine getirmiş sayılmazsınız.
Kesinlikle.
Dolayısıyla onu o şekilde yorumlamak lazım. Sadece böyle ecel olarak yorumladığımız zaman başımıza yani sıkıntılar olabilir, başımıza başka şeyler gelebilir. Şimdi gelelim kabinin kendisine.
Evet, kabini kendisine gelelim. Evet. Şimdi kabin gerçekten biz gezdik. Biraz izleyicilerimiz de şu an detaylarda görecekler gerçekten. Şimdi ilk önce kabinin aslında birazcık şu benim çok hoşuma gitti. Kabinde yaptığı özellikle evin dekoruna çok uygun. Şu an arkamızda siz göremiyorsunuz ama detaylarda göstereceğiz biz bunları. Gerçekten dekoruna da çok uygun. İlk düşünürken ilk fikir nereden çıktı? Peki bunun eksilerini düşündünüz mü? Artıları, eksileri bize anlatır mısınız? Ne gibi artıları, ne gibi eksileri var?
Çok güzel bir soru. Bir kere evlerimizin durumu herkesçe malum. Bir deprem halinde ne sonuç alacağımızı sorsanız, kime sorsanız bir tahmin yürütür ve bu tahminler de çok facia boyutunda. Şimdi deprem kabinini yaparken şurada kabası var, iskelesi var. Bu şekilde biz evlere verirsek, ben bunda hep empati yaparak bunu tasarladım. Ve açıkçası içinde yaşayacak biri olarak tasarladım. Fakat bu ham haliyle sunmuş olsaydık aslında yapacağı fonksiyon durumu aynı. Fakat ham haliyle <laughs> ev hanımları bunu kabul etmezdi. <laughs> Kocalarına sitem ederlerdi. Dolayısıyla bunu almayabilirlerdi. Şimdi sırf bu yüzden almamaları, bir kere bundan mahrum olmuş olmaları lazım ve o bizim kastettiğimiz canları koruma konusu oluşmamış olurdu. Dolayısıyla hanımların da beğenebileceği böyle güzel bir hem kozmetik tarafı güzel, görünümü güzel, evde de abes durmayacak güzellikte.
Hem de şeyi de hatırlatmıyor yani şimdi evde böyle bir kafesin deprem kabini var evde psikolojisi yerine dekoratif bir malzeme var.
Evet, evet. Aslında biz o psikolojiyi aslında hatırlamak belki daha doğrudur. Ama artık hadi o da olmasın diyelim. Kabinin bir küçük dolabımız var. Bunu bir gardırobı gibi düşünün. Televizyon ünitenizi önüne koyabilirsiniz. Sağdan ve soldan da kapıları var. Zaten deprem halinde bize yani bilimsel olarak verilen süre 14-15 saniyedir.
14-15 saniye derken bunu açalım mı biraz? Yani ne olunca 14-15 saniye?
Evet, evet. Deprem başladığı zaman sarsıntı başlar.
Bu sarsıntı şiddetine göre eğer yıkılacaksa 14-15 saniye kadarlık bir zamanımız, ortalama zamandan bahsediyorum. Bu kadarlık bir zamanımız varmış. Yani bu tabii bu işin uzmanlarının anlatımından söylüyorum. 14-15 saniye içinde bir evde aslında her yere ulaşabilirsiniz normal şartlarda. Bu deprem kabininin şöyle bir özelliği var. Bizim halkımız bunu bilmeli. Deprem kabininin bizim ona ihtiyaç duyduğumuz süre 1 dakika 5 saniyedir. Şimdi ben biraz bu yuvarlak rakamları söylüyorum ki hafızalarda kalsın. Deprem başladığı zaman içine giriyorsunuz. 1 dakika sallantı başlıyor. 14 saniye içinde yıkılacaksa yıkım başlıyor. Yıkım başlarsa nerede olursanız olun düşme ivmesine göre 5 saniyede artık hangi pozisyonu alacaksanız o pozisyondasınız. Deprem kabinlerinde, depremlerde kabinin hangi pozisyonda duracağını hiç kimse kestiremez. Fakat bu bizim yaptığımız deprem kabinlerinin eğer girdiniz içine ve sallandı fakat yıkım olmadı. İnşallah olmasın. Duamız eksik etmeyelim hiçbir zaman. İnşallah olmasın. Ama yıkılmadı. Zaten bir dakika kalıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Hiçbir şey değişmeden, değişmemiş ve iyi bir şekilde atlatmış oluyoruz. Yıkılacak olursa 5 saniyede olay bitiyor. Varacağınız yere varıyorsunuz. Hangi nerede olursanız olun, yüksekliğiniz, ya o 5 saniyede artık alacağınız yeni pozisyon belirlenecek, belli olmuş olacak. Bunun için ne yaptık? Bunun için bu kabini çok güzel izole ettik içeride. İçeride herhangi bir sallantı, sağa sola şey etmeniz halinde kafanızın ya da başınızın çarpacağı sert bir zemin yoktur. Bırakmadık. Dolayısıyla kaburganıza, kafanıza, çocuğunuza hiçbir şey olmayacaktır. Depremin dayanıklılığı yaklaşık olarak 150 tona dayanımı var. 1,6 metrekaredir. 1,6 metrekareye 150 tonun gelme ihtimali çok zayıf. Böyle hemen hemen imkansızdır. Çünkü evet, bir evin tablası veya diğer katlarının ağırlığı fazladır. Fakat 1,6 metreye 150 ton gelme ihtimali hemen hemen yoktur. Dolayısıyla inşallah tabii bu her zaman yaşam konusu hiçbir sektörün garantileyebileceği bir şey değildir.
Tabii.
Allah'ın
Ama 150 ton bassa üstüne diyorsunuz dayanıyor.
150 tona kadar dayanır. Ama muhtemelen ne kadar gelir? Muhtemelen diyelim ki 40 ton gelir.
Hı hı.
Çünkü bütün yük size gelmiyor.
Evet.
Paylaşıldığı için mesela muhtemelen dedim 40 ton, ben biraz maksimum olarak düşünüyorum.
Dolayısıyla bunun içinde normal şartlarda metrobüste durur gibi. Şimdi bazen anlatırlar böyle işte adam oturmuş bir de ayak ayak üstüne atmış. Bu böyle paraşütle yavaş yavaş yere inecek bir hal değil bu. O anı biraz empati yaparak düşünmek lazım. Hangi şekli alacağını hiç kimse kestiremez.
Evet, yani burada aslında şunu söylüyorsunuz. Yani deprem başladı. 15. saniyesinde yıkılır. 10 yıkılacağı varsa.
Evet.
İçine girdik.
Yıkılmayacaksa
İçine girdik kabinin. Örnek veriyorum, ev 10. katta. Belki o asansörün kopmuş halatı gibi düşse bile içindeki izolasyon ve demirlerden sağlamlığını korumuş oluyoruz. Diyelim ki yıkılmadı. Zaten yıkılmazsa çıkıyorsunuz.
çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz.
Şöyle de bir fayda sağlayabilir mi? Birçok kişi de aslında hasarlı evlerde kalmak istemediği için işte ya hizmet bekliyor ya da sokakta perişan oluyor. <clears throat> Yıkıntılı evde de aslında zaman zaman içine girip bunun dinlenebilir, dışarıda kalacağı zamanlarda. Yani aslında evde yaşam devam edebilir kabin oldukça.
Bu doğru ama bu en son halka.
En son halka.
Bu en son halka. Bu halkaya varmadan önce mühim olan bizim sağlıklı kalmış olmamız lazım. Zaten devletimiz öyle veya böyle büyük fedakarlıklar yapıp o evleri, binaları tekrar belki daha iyi haliyle de yapıyor. Ama bizim kayıplarımızı kimse geri getiremiyor.
Bir de İstanbul.
O acılarımızı kimse dindiremez. Yani benim diyelim ki oğlum gittiyse, ailemden biri gittiyse bunun telafisi yoktur. Dolayısıyla o olmasın. Gerisi halledilir.
Tabii bir de İstanbul'u düşündüğümüzde yardım gelmesi, şimdi tabii ki kıyaslamıyorum ama yani şöyle kıyaslayalım.
Çalışırız, kazanırız, hallederiz.
Acının kıyası olmaz da. Ama şimdi İstanbul'da olduğu zaman dünyanın belki bütün afatı gelse İstanbul'a belki müdahale 4 gün, 5 gün, bir hafta, 10 gün. Hemen sorayım, 10 gün kabinin içinde mesela ihtiyaçlarımızı giderebilir miyiz?
Evet, giderebiliyoruz. Sebebi şu, içinde en azından 250 cc'lik sular 100 adet sığabiliyor. Biz su sepetinden bahsediyorum. Gıda sepetini bayağı bir kilogram alabiliyor. Tabii ne kullanacağınıza bağlı olarak. Mesela ben orada diyelim ki karbonhidrat olarak helva kullanmanızı, bal kullanmanızı, belki balık konservesi kullanmanızı, dayanıklı ürünler olarak, gıda maddeleri olarak onlar var içinde. Ayrıca değerli eşya sepeti de var. Yani paranız, altınınız, mücevheratınız, bir şeyiniz varsa bunlarla, yani kıymetli şeyler, onlar da sizinle beraber geliyor. Yani biz işte evimiz yıkıldı ama altınımız orada kaldı, işte biz iflas ettik, acaba hırsız mı çaldı falan, öyle bir şey kalmamış oluyor. O da sizinle geliyor. Daha güzel, yani daha güzel demeyeyim de çok güzel bir şey daha var. Bana göre o deprem halinde yıkıldıktan sonra, inşallah onu görmeyelim. Duayı eksik <laughs> etmiyoruz. Ona bir şey diyeceğim yok. Yıkıldıktan sonra çok büyük bir konfor olarak ben sayıyorum. Tuvaleti var.
Yani portatif, çok güzel kullanılabilecek bir tuvalet var. İçine normal şartlarda metrobüste durur gibi 7 kişi sığar buna. Bu 7 kişinin canlı kalmasını biz sağlamaya çalıştık.
Evet.
Çok mu konforlu? 7 kişi sıkışık mı? Evet, sıkışık. Konforlu da olmayabilir ama sağlıklı ve canlı.
Konfor isteyen her odaya bir tane alabilir.
<laughs>
<laughs>
Yani onu artık söylemiyorum. Zaten bir taneye razı edelim de şu anda bizim derdimiz vatandaşımız ölmesin.
Evet, evet. Kesinlikle.
Eğer vatandaşımız sağ kalırsa, o dramayı yaşamasa öyle veya böyle atlatırız. Ama zaten İstanbul'un bilim adamlarının söylediğini söyleyerek, haddimi biliyorum o konuda ama ben de bilim adamlarının söylediğine dayanarak söylüyorum. İstanbul'un başına bu gelecektir. Bu olacaktır. Sadece İstanbul değil, Türkiye'de çok fazla bu yıkıma maruz kalacak.
Evet, evet.
Çünkü biz fay hattı üzerinde bir ülkeyiz.
Fay hattı. Deprem ülkesi.
Biz zaten bizim bu deprem kabinleri sadece İstanbul için değil ama tabii ben İstanbul'da da yaşıyorum. Ve İstanbul eğer bunu yaşarsa Maraş depremindeki, Hatay depremindeki gibi, yani 6 Şubat'taki deprem gibi
Olmaz. O
ülke olarak böyle kurtarabildik. İstanbul olursa kurtaramayabiliriz.
kurtar. Peki şunu da sorayım ben. Yayınlarda çok fiyat konuşmam. Çünkü değişebilir fiyatlar, her şey olabilir ama şunu sormak isterim.
Evet, evet, evet.
Şimdi vatandaşların illaki aklına geliyor. Ya biz zaten zor geçiniyoruz. Kabine nasıl para veririz diye düşünenler olabilir.
Evet.
Mesela bunu kıyasladığımız zaman bir buzdolabı kadar mıdır? Bir yatak odası takımı kadar mıdır? Bir yemek odası takımı. Böyle izleyicilerimize hem onu daha yakın göstermek amacıyla hem de maliyet düşünmeleri amacıyla ne söylemek istersiniz?
Aslında çok güzel bir soru sordunuz. Bir pahalı addettiğimiz telefon fiyatı kadardır. Ve bunu taksitle de alabiliyorsunuz. Ve en ucuz fiyatı da biz fiyatta tutuyoruz. Bu arada zaten bir kampanyamız var. Yani o herhalde onu detaylı ilgilenenler bizi arayacaktır. Oradan herkes istifade edebilir. Çok güzel bir kampanya. Bu 6 Şubat'ın yıl dönümü dolayısıyla bir kampanya, 3-4 aylık bir kampanya belirledik ve bu kampanyada bizim satış işlerini yapacak herkes, yani her bir adet için 10 bin lira kazanabiliyor. Bizim amacımız burada kar değildi. Bizim amacımız, özellikle benim amacım, tabii ki zararla yapacağım demiyorum, onu demiyorum ama benim esas amacım insanın ölüm sayısını minimize etmek. Eğer mesela ben size şöyle bir örnek vereyim. Bu 6 Şubat'taki depremde yaklaşık olarak bir 55 bin kişi öldüğü söylendi.
Eğer bu 55 bin kişi bu kabinlerin içinde olsaydı muhtemelen 52 bini kurtulurdu. 3 bin niye kurtulmazdı cevabım yok. Yani onu opsiyon olarak bırakıyorum. Aslında onların da <laughs> ölmemesi gerekir ama hadi onu bırakayım opsiyon olarak. Ama 52 bin kurtulurdu. Çünkü bunun içindeyse bir sıkıntı olmazdı. Fakat hiçbir koruma altında değilsin. Başınıza gelen en ufak, yani biraz büyükçe bir taş ya da ne bileyim beton parçası sizi götürebiliyor. Ve de öyle yaptı.
Götürebiliyor.
Öyle de oldu.
Evet.
İnşallah şeyimiz daha fazla değildi. <laughs>
Evet. Yani şunu söylüyorsunuz. Başladığı andan itibaren bütün oradaki ihtiyaçlarımızı, günlük ihtiyaçlarımızı kabinin içine de koyduğumuz zaman belki üstümüzü değiştirebileceğimiz eşyalarımızı bile koyup herhangi bir durum olduğunda Allah korusun hemen kabinin içine 10 saniye içinde ulaştığımız zaman 15 saniye diyoruz ama 10 saniyede herkes ulaşabilir.
Üstümüzü değiştirmeyelim.
Hemen değiştiriyor.
<laughs> Hiç gerek yok. Biz önce canımızı kurtaralım. Zaten üstümüzde bir şey vardır. Pijamamız vardır bir şey, eğer gece ise. Normal gündüzse normal kıyafetimizde gir. Orası önemli değil kıyafet. Bakın o tuvaletten bahsettim. O çok büyük bir konfor.
Evet, evet, evet.
O bir ihtiyaç. O çünkü insani bir durumdur o. Fakat üstümüzde hangi kıyafet var o önemli değil. Hangi sezonda olacağını da bilmediğimiz için içindeki izolasyon olarak kullandığımız malzemeyi oluşacak olan pozisyona göre kendinize uydurabiliyorsunuz. Yani bundan yatak mı yapacaksınız, yaparsınız. Yastık mı yapacaksınız, yaparsınız. Kış ise sizi ısıtır. Yaz ise sizi serin tutar. Çok güzel bir izolasyon malzemesi kullandık. Dolayısıyla kıyafetin çok fazla burada önemi yok.
Önemi yok. Peki siz sadece kabin olarak mı yoksa ekstra içine başka hizmetler veriyor musunuz? Yoksa sadece kabini mi temin ediyorsunuz?
Biz kabini ve sepetleri veriyoruz.
Dekoratif
İçine de bir şey koyuyoruz. Ne, nasıl kullanacaklarına dair bir yazı koyuyoruz. O adam okuyor. Şimdi vatandaş uygulamasa onu ben yapabileceğim. Şimdi adam canı helva sevmiyor.
yapacak.
Başka bir şey koyacaksa ben şimdi helva koysam çok anlamlı olmuyor.
Tamam. Peki şimdi showroom'da gördüğümüz hemen yanında olduğumuz dekoratif daha çok televizyonu önüne koyup mesela televizyon arkasında kabin var. Hemen bir şey olursa televizyon var.
Sağından ve solundan giriş yap.
Dekoratif rahatsız olmuyor. Peki bunun alternatifleri var mı? Dekoratif olarak.
Alternatiften, ha dekor olarak.
Dekor olarak.
Dekor olarak tabii ki isteyen istediği şekli koyabiliyoruz. Biz mesela peyzaj şeyi koyabiliyoruz. Örneğin şelale koyabiliyoruz. Ailenin fotoğraflarını koyabiliyoruz. Ya da bu rengi beğenmemiştir. Başka renk, yine bu desenlerde başka renk. Hatta bu lambiri denen kısım, buna lambiri denir.
Bu lambiri denen kısmın da şeklini, şemalini, hatta rengini de değiştirebiliyoruz. O talebe göre ayarlanabiliyor. Bir sıkıntı yok.
Ayarlanabiliyor. Ayrıca gömme gibi de durabilir. Yani evde rahat değil mi?
Asabiliriz televizyonlarını.
Yok. Rahatsız edici bir görüntüsü yok yani hiçbir şekilde, değil mi?
Yani sizce var mı?
O kesinlikle yok.
Çok.
Kesinlikle yok.
<laughs> Budur.
Yok şimdi izleyenler için belki düşünebilirler orada.
Anlıyorum. Yok yok. Zaten onun için yani biz normal hali bu.
Hı hı.
Ham hali bu. Ama biz hem göze hoş gelsin hem hanımların şeyine böyle gözüne hoş gelsin, kabul edebilsinler rahatlıkla. Bir de bir misafir geldiğinde de evde böyle abes duran bir şey görmesin. Ya o kafes olarak belki şey gibi görünebilir, böyle çok şık durmayabilir. Ama bu şekliyle.
Bir de size hemen tabii şimdi belki meslektaşlarınız, belki işte mühendisler, birçok kişi de izleyenler arasında acaba malzemeler neden yapılmış diye sorabilir. Onu bir tekrar alabilir miyiz? Belki ben kaçırmışımdır.
Şimdi malzeme bu çelik profilden yapılmaktadır.
Hı hı.
7 milim kalınlığında çelik profilden yapılmaktadır. 24 tane bizim burada kolonumuz var. Kolon diyorum ben bunlara ayak olarak. Bunlar çok dayanıklı malzemedir. Gerisi de işte plastik ve şey yani dekoratif kısmı bu.
Evet, o dekoratif. Peki, şunu da şimdi ben her ihtimali düşünmek istiyorum çünkü izleyicilerin içinde düşünenler vardır. Diyelim ki bina çöktü.
Evet.
Enkazın altındayız. Geldiler enkazı, her şeyi kaldırdılar ama tabii bir de orada çelik konstrüksiyonu yarmakla uğraşırlar mı? Onun için işinden çıkmak için ne gibi bir çözüm ürettim?
Çok güzel, çok güzel bir soru. Zaten iki kapısı var, hem sağında hem solunda. Eğer o kadar yaklaşıp temizleyebilmişlerse önünü kapıların eğer yanlarında bir moloz birikmişse onları temizleyebilir, kapıdan çıkarlar. Ha, diyelim ki pozisyon değişmiş çünkü hakikaten hangi pozisyonda olacağını hiç kimse kestiremez. Hem altta hem üstte. Biraz fazla kilolu <laughs> hariç diğerleri 16 tane çıkışı var. Yani sizin kilonuzdaki birisi rahat çıkabiliyor. Çocuklar zaten çıkabiliyor.
Hı hı.
16 tane çıkıyor. Hem altta var hem üstte var.
Gene kötüsünü soracağım. Yani komple o zaman bina çöktü, tuz buz oldu ama biz bu kafesin, kabinin içinde kaldık.
Tabii ki.
O an kimseye gelmedi ama kendimiz de çıkabiliyoruz.
Yok. Molozun durumuna göre değişir.
Yok, moloz yok. Moloz yok.
Ha tabii ki çıkabiliyor. Sıkıntı yok.
Direkt çıkabiliyoruz.
Tabii çıkabiliyorsunuz. Çıkmak istemezseniz gıdanız var. Gıdayı biz orada bir şey yazacağız. Yani bilgilendirme amaçlı bir...
Hangi gıdalar saklanabilir gibi mi?
Yok yok. Kullanım şeklini de mesela su var. Sen yine lıkır lıkır içme. Biraz idareli çünkü kaç gün kalacağın belli değil. Belki yarım saat sonra çıkacaksın. Artık herhalde orada suyum kaldı diye üzülmeyeceksin.
Evet, evet.
<laughs> Yani dolayısıyla onu idareli kullanacaklar. İdareli kullanırlarsa 20 gün dayanırlar.
Evet. Peki. Valla Faysal Bey, ben aklımdaki soruları sordum.
Evet.
Gerçekten hiç hazırlanmadan böyle sizle biraz sohbet ettik ama böyle içimden gelen soruları soracağımı söyledim. Siz de müsaade ettiniz. Teşekkür ederiz. Gerçekten insanların İhmaller öldürdüğü için tedbirlere çok ihtiyacı var. Böyle bir alternatif sunduğunuz için ben teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Evet, var.
Buyurun.
Bu müsaadeyi verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben bu basın ve yayından biraz şikayetçiyim. <laughs> Siz bir basın elemanı olarak hoş görün. Çünkü bunlar normalde çok kutsal iş yapıyorlar. Amme bir hizmeti yapıyorlar. Biz normal olarak bilgileri genel olarak televizyon veya gazeteler yoluyla onlardan alıyoruz. Fakat halkımızın çoğu, çok büyük bir oranı deprem kabininin varlığından haberi yok. Nasıl şey yapıyorlar? Güya kendilerince böyle en çok dayandıkları yok. Kanepenin yanında işte yaşam üçgeni kur oraya. Diyelim ki bir tane kanepe var, birisi işgal etti. Ailede 8 kişi varsa <laughs> ne yapacaklar?
Değil mi?
Böyle bilgilendirmek adına hiçbir çaba yapmıyorlar. Biz çok gönderdik.
Haklısınız.
Maalesef WhatsApp hatlarına gönderdik, haber kanallarına gönderdik. Bir geri dönmüyor. Bizim adımızı söylemeleri gerekmiyor. Benim derdim, benim amacım vatandaş bilinçlensin. Böyle bir şey var. Sadece desinler ki kabin diye bir şey var, araştırın. Kimden alacaklarsa, nasıl alacaklarsa bir vatandaş bunu bilsin, bilgilensin. Zaten şu anda yaptığımız bu röportaj da daha çok bu amaçlıdır. Ve ben size geldiğiniz için, yardım ettiğiniz için, yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim.
Ne demek? Ne demek?
Samimiyetinizden de anlıyorum ki bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorsunuz.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Böyle bir hizmeti bizimle paylaşıp insanlara bizi de vesile ettiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Evet, sağ olun. Sağ olun.
Gerçekten çok önemli. Sürekli ben de görüyorum haberlerde yurt dışında bazı kişilerin evlerinde sığınma yerleri yaptığıyla ilgili aslında haber çıkıyor.
Panik odaları gibi filan.
Evet, hemen bunun arkasında bunlar elektriği kesecek, şunu yapacak, bunu dünya zaten kendi kendine deprem üretebilen, sel üretebilen bir yer. O yüzden bu insanlara, bu sığınaklara ihtiyaç duyuyor aslında.
Evet.
Amaç burada bu. Ben çok teşekkür ederim.
İçinde birkaç ne malzeme olduğunu da söyleyeyim.
Buyurun.
Biz onu unuttuk.
Buyurun.
İçinde power bank var. 3 defa telefonunuzu dolduracak güçte power bank var. İlk yardım çantası var. 2 adet düdük var. Çekiç var. Çekici niye koyduk? AFAD uzmanlarının demiri demire vurduğunuz zaman yaydığı frekans kendilerine daha kolay ulaşır diye o amaçla koyduk. Bir falçata var. İçindeki izolasyonu düştükten sonra. İnşallah o günü görmeyelim ama ola ki oldu. Kendinize yatak mı yapacaksınız, yastık mı yapacaksınız, nasıl biçeceksiniz, ölçeceksiniz yapabilmeniz için. Kinetik enerjili fener var, o bitmiyor. Kullandıkça el hareketiyle çalışıyor. Bir de LED lamba var. Bu şu amaçla yapılmış. LED lamba Bu evdeyken diyelim ki çocuk girmek istediği içine, işte kız kardeşiyle, ablasıyla, komşusuyla biraz içinde vakit geçirmek istediler. Zaten bu annelerin de hoşuna gider. Bulaşığını, çamaşırını bu arada yıkayacaktır. Çocuk da güvenli bir yerdedir. Onun için içinde bir ışık var. LED olarak güzel bir ışık var. Böyle şeyler var içinde.
Yani bunu siz evlere montajını da siz yapıyorsunuz.
Ha, güzel. Montaj, kurulum ve lojistik hizmetini biz veriyoruz.
Ve içinde bu saydıklarınızla beraber.
Bu içinde bütün bu saydıklarımız var. Sadece doldurmak vatandaşlara aittir. Çünkü neyi yiyeceklerini, ne içeceklerini kendileri belirler.
Siz şimdi montaj dediniz de hemen aklıma bir soru geldi. Şimdi yarın öbür gün ben eve kurdum bunu ama yarın öbür gün evden taşındım.
Evet. Ha, bu çok güzel bir soru. Bu demonte olabilen, kurulumu yarım saatte biten, normal kafesten bahsediyorum. O yarım saatte bitiyor. İzolasyonu eklediğiniz zaman 1,5 saatte oradan düşünürsek 2 saatte çıkılıyor evden. Ama siz yarın diyelim ki kiracısınız ve evinizi değiştireceksiniz, başka yere taşınacaksınız. Çok rahatlıkla sökebiliyorsunuz. Eğer yok biz beceremeyiz falan derseniz bize müracaat edersiniz. Gelip sökeriz. Çünkü demonte olabilen küçük bir sizin evdeki bir eşya gibi taşıyıp götürüp tekrar orada kurarsınız.
Dolap gibi söküp götürebilirim.
Bir sıkıntı yok.
Harika.
Çok dayanıklı bir malzeme.
Harika. Valla Faysal Bey, teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten böyle bir ben daha önce de görmüştüm ama sizinki biraz fazla özellikli.
Evet.
Gerçekten o eski gördüklerimize göre. Gerçekten bunu bizle paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ben çünkü bunu empati yaparak yaptım.
Değil mi?
Yani ben düşmüşüm, düşeceğim gibi. Bir de işin bilgi tarafını da biraz söylemesi ayıptır. Orada da hakimiz. Ona göre nasıl, ne lazım olabilir? Niçin parmaklık yaptık mesela? Siz sormadınız, ben söyleyeyim. Her halükarda nefes alabilmesi için, hava alabilmesi için. Yoksa biz kapatırsak diyelim o zaman sorun biraz başkalaşabilir.
Yani o zaman başka sorunlar çıkar.
Evet, başka sorunlar çıkabilir.
İşte orada da mücitlik devreye giriyor.
Yani evet.
Hiçbir şekilde <laughs> siz zaten olumsuz empati devreye giriyor.
Mucitlik ve empati. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Dediğim gibi işlerinize kolaylık diliyorum. İnşallah daha fazla insana ulaştırıp daha fazla canımızı kurtarabilirsiniz.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
En azından içimiz rahat olsun.
En büyük muradım halkın bilinçlenmesi ve alması. Biraz başka yerlerden, başka şeylerden de kısıtlayarak alması.
Evet.
İki tane bileziği olmasın.
Değil mi?
İki tane elinde bileziği olmasın hanımların. O çocuklarına, o kocalarına, o akrabalarına, misafirlerine.
Değil mi?
Yani düşünsünler yani diyelim, kibar olalım.
Biraz daha az olsun. Kabinimiz var desinler, değil mi?
<laughs> Kabinimiz var, buyurun gelin desinler.
<laughs>
Ya da gelmişlerse, geldiniz işte geçmiş olsun demeyelim sonra.
Değil mi? En azından bu, değil mi?
Drama yaşamayalım. Malımız giderse gitsin. Onu yaparız ama canımız gitmesin.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok memnun oldum.
Çok sağ olun.
<laughs>
Evet sevgili izleyiciler, bir yandan alınması gereken tedbirler, bir yandan hala bir sürü yapılan ihmaller, toplanma yerlerimiz bile çok belli değil hala. Oralarda acaba başka binalar mı var, bunları tartışıyoruz. Ama işte bunları tartışırken de bir yandan da bir cep telefonuna harcayacağınız para kadar harcayıp bütün ailenizi kurtarabileceğiniz hem icatlar diyelim, hem gereçler diyelim, hem ihtiyaçlar diyelim onlara. O yüzden siz de kesinlikle Mehmet Faysal Memduhoğlu'nu araştırın. Hidrooks firmasını internette yazdığınızda hemen çıkıyor. Buradan iletişime geçin. Benim sormayı unuttuğum, sizin sormak istediğiniz bütün soruları sorup cevap alabileceğiniz gerçekten empatiyle yaklaşan bir kişi Faysal Bey. Ulaşıp onlardan bilgiler alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.